Televizyonda izlemeyi tercih ettiğiniz haber kanalları hangileri? Peki güvenilir bulduğunuz hangisi?
Hepsini. Güvenilir buldum mu? Güvenilir bulduğum hiçbiri değil. Hepsi yandaş. Fonlanan medyalar. 1994 yılında KGB vardı. Mossad vardı. Ajan gönderirlerdi. Ajan yakalanırdı. 2 yılda, 3 yılda, 5 yılda bir ajan takası olurdu. Şimdi aç bir medya. Evine gir. Hitap et. Medyayı kullan. YouTube'u kullan. İnterneti kullan. Evine gir adamın. Artık ajanlık öyle. Hepsi dandik.
Peki şu anda güvendiğiniz bir gazeteci var mı?
Hiçbir gazeteci yok.
Medyaya tamamen güvenmiyorum diyorsunuz.
Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır.
Peki muhalif yayın yapan medya da var şu anda. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onlar da şerefsiz. Hepsi bozuk. Evet. Bir defa şu var. Sen evinde oturuyorsun, barınıyorsun. Yazın, kışın, yağmurda, soğukta. Barındığın eve, sonra dışarı çıkıp komşuya, sen o evi şikayet ediyorsan bu adilikten başka bir şey değildir. Şu memlekette en büyük işkenceyi Muhsin Yazıcıoğlu görmüştür.
Taraflı yayın mı?
Muhsin Yazıcıoğlu'na Fransız gazeteci sorduğunda ne dedi? O bizim sorunumuz, seni alakadar etmez dedi. Onu kapat.
Ben şu anda zaten Türkiye yayınlarını soruyorum. Türkiye medyasını soruyorum.
Şu andaki Türkiye medyası hatta hatta hepsi fonlu. Hatta hatta böyle sizin gibi böyle YouTube kanalında iş yapanların çoğu dahi halk evlerinin çocuğu olduğuna inanıyorum. Fonlandıklarına inanıyorum. Algı yaratmak için ekonomi nasıl bilmem ne. Ekonomi bak herkes, bak her yer dolu.
Dolu mu?
Her yer dolu. Bak.
İnsanlar geçinemiyoruz diyorlar.
Geçinemiyor diyorsa aç gözlülüğünden der bir. Beceriksizliğinden der iki. Ben 63 yaşındayım, geçiniyorum.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Emekli maaşınızdan başka bir geliriniz var mı?
Çalışıyorum.
Neden çalışıyorsunuz?
Ha?
Emeklisiniz. Neden çalışıyorsunuz? Geçinemiyor musunuz?
Biliyor musun? Ben 63 yaşındayım. Ben büyüklerimin sözünü dinleyen adamım. Ne dediler biliyor musun? Oğlum boş duranın arkadaşı şeytandır. Çalışırsan günah işlemeye fırsatın olmaz. Ve çalışırsan dinç kalırsın.
Peki
Şu anda unumu eledim, eleğimi astım diyenlerin hepsi 3 yılda ölmüşlerdir. Ben de halı sahada
çalışmasanız emekli maaşınızla geçinir miydiniz?
geçinirim.
Geçinir.
Alkol yok, karı kız yok, bilmem ne yok. Niye geçinmeyeceğim ki? Ondan sonra evvelden adam evinde salça yapardı, şimdi yapan yok. Turşu yapardı, turşu yapan yok. Makarna keserdi, makarna kesen yok. İyi kötü bir bahçesi vardı. Peynir, zeytin yapar, domates, biber yapardı. Domates, biber yapardı. Şimdi yapan yok. Artık ne var? Herkes işe alışmış. Bu zaten bu market sistemini zaten bu binalarla beraber 30-40 sene evvelinden montelenmiştir. Şimdi adamlar ne yapıyor? Dilimlenmiş domatesi bile artık marketten alıyor adam. Tabii ki onları da keriz öpmedi. Elbette ki geçirecek. Yapacaklar.
Bugün mesela sen şimdi ekonomi bozuk diyorsun, domates 25 lira diyorsun. Ama döken şerefsizlerden anlatmıyorsun. Onları anlat demiyorsun.
Ben size öyle bir şey söylemedim. Siz öyle olduğunu mu iddia ediyorsunuz? İddia ediyor musunuz?
Hadi kendi görmüyor musun? Neyin iddia ediyorum ben?
Şu anda yani siz bir hayat pahalı olduğunu düşünüyor musunuz?
He? Hayat pahalılığı yapaydır. Hayat pahalılığı demokrasi adı altında serbest ekonomi diyerek ben malımı istersem satarım, istersem satmam. İster stoklarım, ister stoklamam diyenlerin zihniyetidir bu. Burada sadece memleket içerisinde algı yaratıp insanları birbirine düşürmek için gayretinde olanların işidir o.
Bir denetimsizlik olduğunu mu söylüyorsunuz peki?
Denetimsizlik var.
Kimin denetlemesi gerekiyor?
Seçim kimin denetilmesi gerekiyor? Devletin. Devlet denetçisi nereden geliyor? Seçilmek için para harcıyor. Seçilmek için para harcadığı zaman ne oluyor? Sponsor olan iş adamları oluyor. Kim bunlar? Marketçi olabilir, müteahhit olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Seçildikten sonra hadi bakalım ben sana 20 trilyon para harcadım diyor. Senin de güzelliğini görelim. O mecburen orada ona yandaşlık yapacak. Yapamaz ki. Onun için Türkiye'de belki demokrasi yasal bölücülüktür diyen tek adam benimdir. Ve ben her zaman sözümdeyim, yine diyorum yasal bölücülüktür. Bütün olan milleti partiler aracılığıyla bölmedir. Seçilmek için para harcıyor adam. Deli mi öpmüş onları? Hazır parasını niye harcıyor?
Evet.
Demek ki bir çıkar var ki harcıyor.
Peki, teşekkürler. Size de soralım. Siz teşekkürler. Televizyonda hangi haber kanallarını izlemeyi tercih ediyorsunuz?
Sizin kanal hangisi?
Biz YouTube kanalıyız.
YouTube ha. Ben Halk TV'yi, KRT'yi, doğru haber veren yerleri izliyorum. KRT, TRT, yani Tele1. Onları izliyorum. Doğru haber orada.
Onlara güvendiğiniz için mi izliyorsunuz?
Evet, güvendiğim için izliyorum tabii ki.
Peki beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir gazeteci var mı?
Evet var.
Kimdir?
İsmail Saymaz, İsmail Terkoğlu, Barış Arkadaş.
Peki bu güveninizin sebebi nedir?
Benim sebebi doğru dürüst şey yapıyorlar, konuşuyorlar. Yani doğruyu söylüyorlar, yaşadıklarımızı söylüyorlar. Hayat pahalılığını söylüyorlar ama başkaları inkar ediyor. Şu anda başka bir kanalsa bizim bu konuştuklarımızı vermeyecek. Bundan eminim. Artık yeter, bıktık yani. Dün markete gittim, iki tane peynir, zeytin, torunuma süt aldım. 400-500 milyon para tuttu ya. Bu kadar olunur mu yani? Emekli, eşim emekli yani. Emekli maaşını biliyorsunuz 3 milyar para alıyor. Bir de oğlum çalışıyor. Yani geçinemiyoruz. Bu nasıl bir ülke? Ne hale geldik? Nasıl bu şey oldu yani? Konuştuğumuz zaman terörist oluyoruz. Kadınlara ne dediler? Sürtük.
Böyle bir cumhurbaşkanı olabilir mi yani? Nasıl kadınlara sürtük diyebilir? Dönsün kendi eşine, kızına, gelinine söylesin sürtük. Biz sürtük değiliz. Biz namuslu, dürüst, bu vatanımızı seven, milletimizi seven bir insanız. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Türk'üm, Aleviyim. İnkar da etmiyorum. Kim şey yapıyorsa da gelsin beni burada bulsun.
Bayan sürtükse ilk önce kendi karısına sürtük diyecek ilk önce.
Allah aşkına dönsün kendilerine baksınlar.
Anladın mı abi?
Namuslu, dürüst, kendi şeyimizde yaşayan bir insanız biz.
Ya bunlar ülke yönetmiyorlar.
He.
Bunlar ne yapıyorlar biliyor musun?
Evet. Onlara daha çok değer veriyorlar.
Hayatını yaşıyorlar abi uçaklarda, yatlarda, katlarda.
Evet, buyurun.
Markette çalışıyorum ve Suriye'den gelen insanların ve Türk halkının insanların nasıl geçindiğini çok iyi farkındayım. Çünkü geçimin ortasındayım.
Evet.
Bizim Türk halkımızda, Türk kadınlarımızda böyle bir kelime söyleyemezler. O kadar fedakarlar ki.
Aynen.
Yani şu anda onu duymadım, haberleri izleyemiyorum çünkü kapanış saatlerimiz bizim çok farklı.
Evet, evet.
Ama gerçekten çok üzüldüm, çok haklısınız.
Hatta beyefendi
Gezi olaylarına katılanlara söylemişti. Kadınlara yönelik olarak yani su değil.
Hangi kadın olursa olsun Türk halkındaki, Türkiye'de yaşayan hiçbir kadına, genel evinde çalışana bile söyleyemezler.
kim olursa olsun. Yani. Aynen.
Neden söyle? Yani ben genel evinde çalışan kadınla da konuşurum. Onun neden o duruma geçtiğini araştırmak gerekiyor.
Orduma geldi. Evet, aynen.
Biz Türkiye'de yaşıyoruz, zorlukların içinde yaşıyoruz. Ben bir tane çocuğun çikolatayı bıraktırıldığını görüyorum ve gözlerim doluyor. Gençler olarak hiçbir şekilde yaptığımız bir aktivite yok, geleceğimiz yok. Ben açık öğretim, adalet okuyorum ve bitiremedim. Neden bitiremedim? Geçim sıkıntısındayım.
Evet.
Eskiden aileler çocuklarını düşünüyorlardı. Biz artık ailemizin nasıl emekli ederiz diye düşünüyoruz. Ben hayatımı yaktım. Çünkü okuyamıyoruz. 33 yaşındayım. Hala adalet bölümü öğrencisiyim ve bitiremiyorum. Zamanım yok. Diyorlar ki evlenmiyorsunuz.
Aynen.
Nasıl evleneceğiz? Nasıl yuvamızı kuracağız asgari ücretle?
Benim de
Benim çektiğimi çocuklarım da mı çeksin?
beyefendi. Ben oğluma diyorum, oğlum da 33-34 yaşına girdi. Oğlum evlenmiyor musun? Evlen, konuştuğun yok mu? Diyor ki anne nasıl evleneyim diyor. Elin kızının günahına nasıl gireyim diyor. Ev kirası olmuş 3 milyar diyor.
Aynen. Aynen.
Geçime de asgari ücret alıyorum diyor.
Suriye'ye getirdikleri kadınlar geliyorlar, kozmetik çalıyorlar. Hırsızlık yapıyorlar. Evet. Ve Türk erkekleriyle evleniyorlar. O kapalılıkların altında yatan bir dünya şey var. O kapalılıkların altında ya benim kadınım saç boyasını alamıyorken kadın gidiyor orada hırsızlık yapıyor. Ne? Kozmetik. Devletten parasını alıyorlar.
Aynen.
Alıyorlar.
Doğru tabii canım.
Ekstra iş imkanları sağlanıyor ve ucuz çalıştırılıyor.
Kişi başı.
Türk kadını ne yapıyor? Türk kadınına neden ev kadınlarına bir imkan sağlanmıyor mesela? Benim Türk kadının saçları boyalı değilse fedakarlığından. Ekmek parasını düşünüyor. Kimse kusura bakmasın.
Bahsettiğiniz problemler ne şekilde çözülebilir sizce? Bir yol haritası olarak aklınızda bir şey var mı?
Tabii ki Oyda. Her şey oyda geçerli olacak. Eğer Türk gençleri yani artık gözünü açsınlar. Yani verilen oyların nereye gideceğini iyi bilsinler. Bize artık silah olarak dönmesin. Bu ülke bizim. Neden biz yurt dışına gidip de rahat yaşayamıyoruz? Neden benim askerim orada şehit oluyor? Neden? Ya çok üzücü bir durum.
Bizim ne alakamız var?
Ciddi anlamda sinirleniyoruz artık. Yani neden bizim gençliğimiz yok? Neden hedeflerimiz yok? Neden KPSS'de vesairede? Ya öğretmenlerimiz yazık günah ya. Öğretmenlik yapıyorlar. Kazanmış. Ondan sonra da torpil arıyorlar ya. Torpilin bile torpili var bu ülkede. Ya olmaz ki artık bu kadar.
Doktorlarımızı gönderdiler yurt dışına yani. Giderlerse gitsinler diyor adam. Ne yapacaklar? Yarın öbür gün de Suriyeli gelecek bizi muayene edecek. Iraklı, İranlı.
Aynen. Ve bizim çocuklarımızı okutacaklar.
Bizim ülkemizde yaşayacaklar ve 10 yıl sonra onlar başımıza milletvekili olarak geçecekler, bakan olarak geçecekler. Bizi yönetecekler onlar.
Aynen öyle. Bizim çocuklarımıza eğitim veren kim olacak?
İstemiyoruz bunu.
Suriyeliler. Yok ya. Yok böyle bir dünya. Neden bizim çocuklarımız daha iyi yerlerde değil?
İstemiyoruz artık, bıktık. Bu yönetim değişmeli.
Kesinlikle değişmeli.
Değişmeli.
Yani artık yeter. Bir zam geliyor. Yani markette çalışıyorum kaç kere etiketlerin değiştirildi. Kendi elimden geçiyor.
Bir günde 10 kere.
Ayda birkaç kere yani bir yağ olmuş kaç lira? Benim Fransa'dan teyzem geliyor. Kızım diyor sana şunu alalım, bunu alalım, hediye alalım. Hayır dedim. Teyze çok bir şey yapmak istiyorsan bakın çok samimi söylüyorum. Benim ailem 3000 lirayla geçiniyor. Benim kendi borçlarımla zaten belli maddi durumlarımız var. Bana iki pantolon yeter ama git diyorum çok bir şey alacaksan maddiyatı evdeki yeğenime işte ne bileyim market alışverişini harca. Ciddi anlamda bunu söylüyorum. Ben giyinip kuşanacağım, benim ailemde dolabı açtığın zaman boş olmasın.
Vallahi gördüm. 10 bin lira diyor.
Bir dünya insan var böyle.
Para bulamadım diyor. Gazi Hastanesi var ya. 10 bin lira para bulamadım diyor adam.
Ya gelecek diye bir şey kalmadı. Ne evliliği?
Ödeyemediğim için ameliyat yapacaklar.
Neyin evliliği?
Sonra diyor param yok diyeceğim. Diyor polis konuşan bilmiyorum diyor adam.
Evlilik olsa düğünler bitti artık.
Dananın kuyruğu kopacak diyor adam.
İnsanlar nikahtan gitmeye kalkıyor.
Para yok adamın elinde.
Biz Türk insan olarak geleneklerimize bağlı insanlarız.
Yapın demiş. 10 bin lira
Şehir hastanesi.
Hepimizden yani hayallerimiz var. Bir kere evleniliyor.
Şu anda
Ne nikahı? Neden telli duvaklı, davulla zurnasıyla, eğlencesiyle yapılmasın? Hak etmiyor muyuz ya?
para mı var özel hastane?
Nasıl geçineceğiz? Artık 1+1 evler olmuş, kiralar kaç lira? Ne, zam zam üstüne yapılıyor. Neden aklı başında zamlar yapılmıyor? Emekli maaşı 3000 lira.
Yapışmış koltuğa gitmiş.
Bir insan kaç yaşında? 70-65 yaşında. 45 yaşından sonra Türkiye'de artık insan hayatını yaşayabilme statüsünde olmalı. Ülkeyi keşfedebilme statüsünde olup bir artık geniş perspektiften bakılabilmeli. Bir Türk insanı ya emekli belli bir zamana kadar emeğini vermiş bu insan. Yıllarını vermiş.
Ondan sonra da sırtına çantayı alacak benim dedem, çöp karıştıracak. Ya da ne bileyim inşaatta çalışacak. Böyle üzülüyorum. Hayatını ne zaman yaşayacak? Mezara girecek bu insan. Hayatını ne zaman yaşayacak? Torununa ne zaman bir şeyler bırakacak? Ya da bir bayram geldiği zaman keşke bayram gelmese diye dua ediyorlar. Çünkü cebinden çıkartıp da bir 100 lira veremiyor. Veremiyor, sıkıntılı. İki parça bir şey al 100 lira. 150 lira. Yani bu durumun sonu iyi değil. Eğitim zaten sıfır. Yani ülkede hastane, ülkede eğitim olmazsa, insan ektiğini biçmezse, yani ne ekiyorsun ki ne biçesin? Kitaplar olmuş ne kadar? Ki şurada sorun, kaç kişi bir kitap okuyor? Kaç kişi bir satır kitap okuyor? Kaç kişi bir sosyal aktivite yapıyor? Artık sinirlerimiz had safhada.